Yeterli herhalde.
Meryemana Kocaoğlan, on altı yaşındayım. Sevinçli köyünde oturuyorum. Ee, doğuştan görme engelli olarak dünyaya geldim. Gözlüksüz hiçbir tarafa, hiçbir şekilde hareket edemiyordum. Yaşım ilerle, ilerledikçe görme engelim arttı. İlkokulu ikinci sınıfta eğitim hayatımı bıraktım. Babam göz hastalığıma üzüldüğü için birçok yerde doktorlara götürdü. Ama tedavisi bulunamadı. Tek iki yerde bu ameliyatı yapabilecek iki doktor olduğunu söylediler. Ameliyatın masraf, masrafları çok olduğu için babam bunu karşılayamadı. Köy muhtarımızdan yardım istedik. Köy muhtarımız da bizi Sayın Valimize Hamza Aydoğdu'ya götürdü. Sayın Valimizin girişimleriyle bir hayırseverimiz ameliyat paramı üstlendi. Göz merceklerim değişti. Ameliyattan sonra doktor göz bantlarımı açtı. Dünya çok değişti. Hani bu mutluluk tarif edilemez. Gözlükle tam hiçbir renkleri, ortamı anlayamıyordum. Ameliyat oldum, dünyam değişti. Gökyüzü, çiçekler, böcekler daha bir değişti. Bu mutluluk tarif edilemez. Doktor olmak istiyorum. Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum. Ameliyat sürecinde bana yardım eden muhtarımız, Sayın Valimiz, hayırsever amcamıza çok çok teşekkür ediyorum.
Yok mu hiç?
Hı hı.
Bir. Çok güzel.
At kimi gibi at onlarına doğru. At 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 at. İleri var. İleri ileri ileri. İleri var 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 at. At dolat korkma. At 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 at. At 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 at. At.
Tavuk yok.
<laughs> Tavuk burada. Tamam. Az bir şey alırsan kurtarırsan yeter hocam.